Ergün Diler, Bay Lock masalı. Beni takip edenler bilir. Bay Lock gerçeğini kimsenin bilmediği şekilde geçtiğimiz haftalarda yazdım. Dün de Hürriyet gazetesi bu işe girdi. Gidip New York'a ByLock'u buldu. Enseden verilen bir poz ve fonda Brooklyn Köprüsü. Hürriyet muhabirinin karşısında bin dokuz yüz yetmiş üç doğumlu bir Türk ama sonradan Amerika vatandaşı oluyor ve ismini David Keynes diye değiştiriyor. Keynes anlatıyor da anlatıyor. Garip olan muhabir hiç soru sormuyor. Adam sadece konuşuyor. Anlattıkları hikayede ilginç notlar var. Biz başlamadan önce bunları sıralayalım. Ankara'da çocukluğu geçiyor, liseyi burada bitiriyor, F E M yani FETÖ'nün dershanelerine gidiyor. Ankara siyasalı kazanıyor, bitirdikten sonra da ver elini Amerika. Yüksek lisans için gittiğinde orada bir ev ve arkadaş buluyor. Bulduğu arkadaşın lakabı Tilki. İlginç. Bu tanıdığımız Faruk Bayındır olmasın sakın. Bilmiyoruz tabii. Oturdukları evin üzeri cemaat yani FETÖ evi. Bunu biliyorlar. Hem kendisinin hem de ev arkadaşının bu yapıyla ilgisi var. Saklamıyor zaten. David Keynes yani bizim anne tarafından Giresunlu dostumuzun tilki lakaplı arkadaşı ByLock'u yazmış. Bu da kredi kartından App Store'lara ve Google Play'lere koyuyor. Yani tilkinin hazırladığı app'in sahibi oluyor. Ortada bir kredi kartı ödemesi var. Daha sonra neden ihtiyaç duydularsa bunu güncellemek istiyorlar ve kaldırıyorlar. Tabii bu arada bunu indirmesi gerekenler indiriyor. Tahminen altı yüz bin kişi kullanıma alıyor. Sonra kalksa da sorun değil zaten. Amaç hasıl oluyor ve indirmesi gerekenler indiriyor. Neden büyük bir servis ağı değil de ByLock? Çünkü veriler yapanda kalsın ve kontrol edilsin diye. Hürriyet'e konuşan David Keynes, Tilki'nin ortağıyla birlikte yurt dışına çıktığını söylüyor. Ancak Tilki'nin bu yazılımı yapması için gerekli bir bilgisi var mı bilmiyoruz. Bence sıfır ihtimal bile değil. Devlet sorduğu zaman ismini açıklarım diyor. Doğrudur. O da kendisi gibi Amerika'da ve yatırımı var. Açıklasa ne olacak? Gülen'in Pensilvanya'da oturduğunu söylemek gibi bir şey. Tilki bunu neden geliştirdi sorusuna belki Silikon Vadisi'nde satacaktı diye cevap veriyor. Yapılan son tahlilde bir app. Bundan milyonlarca var. Kimsenin dönüp bakma ihtimali yok. Dedim ya, tilkinin bu işi yaptığını gösteren en küçük bir işaret yok. Ya da tutuklanan TÜBİTAK'çı bu tilki. Ben yazdım diyen isim. Peki David Keynes özde ne diyor? Bu app darbeden önce kaldırıldı. Kullanılmış olamaz. Dolayısıyla on beş Temmuz'u FETÖ'nün yapmış olması mümkün değil. Gülen kötüdür ama cemaat darbeci değildir. MİT doğruyu söylememektedir.
Brooklyn Köprüsü altında konuşan David, yani bizim Giresunlu bunları söylüyor. Hiç isim yok, hiç ilişki yok, lakap ve sonrasını bilen yok, kaçanlar gidenler gelenler kim bilen yok. Açalım biraz o zaman. Web tasarımıyla uğraşan kişinin seni siyasete sokacağız, sende ışık var denilerek kandırılan Faruk Bayındır olma ihtimali var mı? Çünkü Bayındır siyasete gireceğini söyleyerek bu işe kalkıştı. I P adresleri alması gerekti, aldı da. Kredi kartından hem de. Ancak verilen sözler tutulmayınca yaşanan hayal kırıklığı yerini web sayfasına bıraktı. Ancak gariptir, Bayındır'ın aldığı I P adresleri M H P kasetlerinin yayınlanmasında kullanıldı. Bayındır sonraları kredi kartım kayıp dedi, dedi ama kartla ilgili başka hiçbir harcamada bulunamadı. Tilkinin ortağı denilen isim de büyük ihtimalle firari avukat Halil İbrahim Koca. Zaten FETÖ ile ilişkisi ortada. Unutmadan paylaşayım. Röportaj doğrudan devletteki adamlarına yönelik. Sizi yakarız diyorlar. Soruşturma açılsın, bakın görün siz diye tehdit ediyorlar. Zaten konuşulanlara bakacak olursanız bir ev arkadaşı ve ilişkileri var. Bunlar da net değil ama darbe kalkışması ve iki yüz elli şehit çok net. Bu ekip on yedi yirmi beş aralığında arkasında. Daha o dosyaları açmadık, neler var neler. Yakındaki düşmanlardan, kendilerini gizleyenlerden, ona buna çalışanlardan, ülkesini ikinci plana atanlardan, liderini arkadan vuranlardan söz ediyorum. İşler hiç bildiğiniz gibi değil. Ankara İstanbul arasında bir çete var. İçinde iş adamı da, siyasetçi de, bürokrat da var. Yok yok yani. Çoğu hala ortada. Şimdi isimlere girmek istemiyorum. Ama muhabir arkadaşımızın hiç suçu olmasa da Hürriyet kullanılmış. Bal gibi hem de. on beş Temmuz'da Aydın Bey ve yayınları darbenin karşısındaydı. Değil mi? Ne oldu da şimdi on beş Temmuz'un arkasında gülen yok noktasına geldiniz? Bu geçen zamanda kim kiminle oturup ne konuştu? Fotoğrafını basamadığınız biri üzerinden darbe kalkışmasının arkasında Pensilvanya'nın olmadığını anlattınız. Bravo, burası Türkiye. Bunlar hep olur. Aslında yapılan benim yazdıklarıma Hürriyet üzerinden cevap verilmesiydi. ByLock'un kim olduğunu yazdım. Mesela hiç görmediğim ve tanımadığım Yalçın Ayaslı isminden söz ediyorum. Tarkim, Faruk Bayındır ve Halil İbrahim Koca ortaklığından söz ediyorum. Bilgi Üniversitesi'ne getirilen Fatih Akol'dan söz ediyorum. Sadece soruyorum ha. Amerika'da bu kadar saygın işlere imza atan Sayın Ayaslı burada nasıl oluyor da Bayındır'la Koca'yı buluyor? Kim bunları yan yana getiren güç? Uçağında yabancı yazılımcılar var mıydı diye soruyorum. TÜBİTAK ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin Yalçın Ayaslı ile ilgisi var mı diye soruyorum. Borajet'i soruyorum. Bu isimlerle ortaklığa kim karar verdi diye altını çizerek soruyorum.
Devamı da var. Bilgi Üniversitesi'nin Amerikalı patronlarıyla Fatih Akol'un yani Yalçın Ayaslı'nın bir ilişkisi var mı? Akol'u Borajet'le birlikte oraya birinci adam olarak getiren kim? Hatta siz bu yazıyı okurken Fatih Akol Amerika'ya gitmiş olabilir bile. Oradan davet almış olabilir. Belki Yalçın Bey bekliyor ya da çağırıyor, bakacağız. Bu arada Yalçın Bey'in kariyer başarılarla dolu eşi Bodrum'dan Mikonos'a, oradan da ver elini Amerika yaptı mı? Hatta iki ülke arasındaki ilişkiyi güçlendirmek için kurulan vakıfların tabelaları söküldü mü? Yalçın Bey bunlara önem verirdi. Ne oldu acaba? Bakın bu konularla ilgili çok az şey biliyor Türkiye. Tarkim'in Adana'daki ofisleri sabah saatlerinde basılırken İstanbul'dakilere saat on beş otuz gibi girildi. Siz olsanız bırakın benim yazdıklarımı, aradaki beş altı saatte ortalığı temizlemez misiniz? on beş Temmuz kalkışması ortada, fetö ortada, ByLock ortada. Ama birileri çıkıp ensesini göstererek onlar yapmadı diyor. Hürriyet de bunu manşet yapıyor. Gazeteci elbette yapar ama soru da sorarak yukarıda sözünü ettiğim çete işine gücüne hala devam ediyor. Beni tehdit etmeleri önemli değil ama devleti hala soyuyorlar. Yıllarca istemedikleri adamları tasfiye ettiler. Karalamayla, kumpasla. Ben FETÖ'nün yakınında olanlarla da görüşüyorum. Parasını ve zamanını verenlerle de. Herkes pişman. En azından beni bulanlar. Ama bunlar değil. Türkiye yabancıların adına burada çeteleşerek iş tutanlardan kurtulmalı. Olmayan güçleri budanmalı. Sesi çok çıkanların sesi kısılmalı. Anlaşılması gereken şu, on yedi yirmi beş nasıl adım adım geldiyse on beş Temmuz da böyle. Benim Tarkim'e ya da bir başkasına husumetim yok olamazdı ama ilişkiler ortada. Nereye el atsak aynı isimler çıkıyor. Buna neden ses çıkarılmadı anlamakta zorlanıyorum. Havayolu şirketleri, özel jetler, özel uçuş noktaları, İncirlik, Tarkim sahipleri, ByLock, Bilgi Üniversitesi, ülkeye hangardan izinsiz giriş çıkışlar, çuvallarla kaçırılan paralar, kayıt dışı uçuşlar, daha neler neler. Adamlar dükkan içinde dükkan açmışlar. Biz tek devlet derken onlar paraleli kurmuşlar. Ve içlerinde paralel olarak bilmediğiniz ne isimler. Ben zamanla açıklamak istesem de manşetler sanki bizi öne çekiyor gibi. Bakalım göreceğiz ama bu mahallede olmayan yok gibi. Bir de edinilen servetler var devletin gücüyle. Birkaç yılda uçaklar dolusu para kazananlar var. Nasıl oldu bunlar? Oyunu kuran kimdi? Galiba hızla buraya sürükleniyoruz. Sanki yakında yardımcı erkek oyuncuları bırakıp onları yazacağız. Çok uzak değil galiba. Bekleyelim. Ellerini bir görelim. Ergün Diler, Takvim.